Merhabalar, Zuhal'in Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için hem de bu sıcak aylarda yapıp da güzelce ailece yiyebileceğiniz muhteşem bir soğuk çorba ile geldim. İnşallah beğenirsiniz. Malzemelerimiz bu şekilde akşamdan ıslatıp sabah da haşladığım, ismi yöre yöre değişen gendime, dövme, yarma ya da aşurelik buğday diye geçiyor hanımlar. Burada toplam 2 su bardağı var. 1 su bardağı nohutum var, haşlanmış mısırımız var. Yoğurdumuz var arkadaşlar. Şimdi yapmaya başlayalım. Hemen rahat burada 3 ya da 4 çorba kasesi yoğurdum var. Yoğurdumu koydum. Dövmemizi koyuyoruz. Mısırımızı koyuyoruz. Nohutumuz. Çok pratik. Tuzumuz. Ve burada da nanemiz var. Buraya biraz su ekleyeceğim. Yoğurdun kıvamını biraz açacağız. İnanın çok güzel oluyor. Vitamin de bol. Çocukken içtiğimiz en nefis çorbalar bunlar. Çok sulu olmayacak, çok katı da olmasın. Bunu dolabınıza koyarsanız bir gün öncesinde soğuk soğuk tüketebilirsiniz. Çorbamız bu kadar hazır.